Merhaba. Bu videoyla yeni yıla enerjik başlayalım istedim. Sporda ihtiyacınız olan tek parfüm Lacoste Match Point EDP versiyonu. Geri kalan tüm parfümleri unutun. Gerçekten harika, maskülen, fresh ve temiz bir koku. Patchouli, vetiver ve turunçgilin muhteşem bir uyumu var. Tam bir denge içerisinde. Şu nota daha baskın diyemiyorum. Bu parfüm o kadar temiz ki istediğiniz kadar terleyin, boğucu bir hal almayacaktır. Yani her zaman kendinizi fresh ve taze hissedeceksiniz. Özellikle spor salonlarında övgü alacağınız bir koku. Adı üstünde maç sayısı. Bu parfümle maçı alan siz olun beyler. Kesinlikle denemelisiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.